Biz deprem yaşamadık. Biz küçük kıyameti yaşadık. Bütün dağların yolları kapattığı, otoyolun üç metre ayrıldığı bir gece yaşadık. İki şey çok önemliydi. Liderlik, Cumhurbaşkanımızın duruşu ama bu iş ekip işi. Bu ekipte bakanımın sabahleyin Murat Bakanımızı hızlı bir şekilde getirip yolları açtırmamış olsaydık Nurdağı'na insanlar ulaşamıyor. Nurdağı'nın enkazın altında kalan kardeşlerimizi arama kurtarmaya götürecek araç geçemiyor. Bunların hepsi için bütün arkadaşlarım, bütün çalışma arkadaşlarım, karayollarının arkadaşlarını beklesek Mersin'deler. Böyle bir bekleyecek zaman yok. Biz zamanla yarıştık. Ve gece saat eksi, eksi on dereceydi herhalde. Karların altında o yolları açarak bu sürecin bismillahına başlattık. Çok zor oldu. Hakikaten yedi ay geldi, geçti ama deldi geçti. Buradan çıkardığımız bir şey var. Öncesi, sırası ve sonrasında bizim Yüce Mevlam bize diyor ki aklını kullan ya kulum diyor. Ya sana verdiğim aklı kullan. En akıllı da bu salon. Hepiniz benden akıllısınız. Kazandığınız puanlar benden çok daha yüksek. Aklını kullan ya kulum diyor. İşte müsaade ederseniz bu haziruna, bu önemli haziruna biz nasıl dirençli şehir olduk? Nasıl bugün kurumsal kapasitemizi güçlendirdik? Sizinle bir paylaşmak istiyorum. Su sıkıntısı bizim açımızdan çok önemli. Bizim en büyük gücümüz daha çok üretmemiz, daha çok ihracat yapmamız, daha çok satmamız, daha çok istihdam oluşturmamız gerekiyor. Bu çalışmaların sonunda iyileşiyoruz. İyileşiyoruz. Çocuklarımız okula başladı. Biz Gaziantep Büyükşehir olarak onların bütün eğitim masraflarını karşıladık. Valimle, vekillerimizle, çocuklarımıza gittik, ihtiyaçlarını verdik.
Afet öyle bir afetti ki bazen konuşmalarda ya da bakanlıklarımızın planlamalarında Gaziantep'le ilgili konu ya da bölüm konuşulurken Nurdağ ve Islahiye'de biz meseleyi kesiyoruz. Afetin sadece Gaziantep il merkezinde olduğunu düşünelim. Bakın bütün afeti unutalım. O kadar büyük bir afet ki bizim il merkezinde üç yüz doksan dokuz vefatımız ve bugün itibariyle üç bin dokuz yüz yıkılması gereken ağır hasarlı binamız var. Yani yıkıklar ve enkazlar hariç.
Şubat depremleri sonrasında bakanlığımızı ve adalet hizmetlerini ilgilendiren konuları masaya yatırmak için Gaziantep'te bulunuyoruz. Tabii Gaziantep'teki e, yatırımlarımız, özellikle tabii diğer bakanlıklarımızın yatırımlarına girersek, belediyelerimizin burada saymakla bitmez. Gaziantep yatırımda lider bir ilimiz. Dolayısıyla başta Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, burada uygulanan e, projeler milyarlık projeler. Hükümetimizin e, yatırımları da gerçekten milyarları aşan tutarlar. Şimdiki rakamlarla güncelleyecek olsak şu kağıttaki rakamların çok çok üstünde. Tabii Adalet Bakanlığı olarak bugüne kadar altı buçuk milyarlık e, burada bakanlığımızın yatırımları olmuştu. İlçe, merkez. Sayın Bakanımızın Adalet Bakanlığı döneminde tabii çok katkıları oldu Gaziantep'e. Ben buradan huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. E, tabii Gaziantep'te e, yatırımlar olarak, projeler olarak Gaziantep'e e, neler yapacağız? Biraz daha Gaziantep'in ayrıntısına girmek gerekiyor. Toplam otuz dört bin metrekare büyüklüğünde Gaziantep Merkez Adalet Binası iki bin dokuz yılında tamamlanmıştı. Ee, şimdi e, tabii ondan sonra kırk üç bin beş yüz elli metrekare büyüklüğünde de ek adalet binası iki bin on dokuz yılında tamamlanmıştı. Bunun yanında altmış bin dokuz yüz beş metrekare büyüklüğünde Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi binası da iki bin on altı yılında e, hizmete alınmıştı. E, toplam dört bin beş yüz metrekare büyüklüğünde Nizip Adalet Binası da iki bin on iki yılında tamamlanmıştı. Bu adalet binaları hep son dönemlerde inşa edilen adalet binaları. Bunlar da depremde de çok şükür çok güçlü şekilde yapıldığı için herhangi bir hasar söz konusu olmadı. üç bin beş yüz metrekare büyüklüğündeki Islahiye Adalet Binası da iki bin on iki yılında tamamlandı. İslahiye Adalet Binası'nı beraber ziyaret etmiştik. Depremde hasar görmüştü. Hızlı bir şekilde onarımlarını gerçekleştirdik. Bir de artan parayla da başsavcımız ek bir küçük bir bina da yapmış. Şu anda ihtiyacı görmeye devam ediyor. Tabii yapılacak yatırımlar açısından on beş bin yedi yüz elli dört metrekare büyüklüğünde Gaziantep Adli Tıp Kurumu Başkanlığı var. Önümüzdeki ay iki bin yirmi üç Ekim ayı ihalesini gerçekleştireceğiz. Gaziantep ilimize, bölgeye hizmet edecek Gaziantep Adli Tıp Bölge Başkanlığı. Burada, e, onlara kaliteli hizmet sunabilmek için iki bin yirmi üç Ekim ayında da ihalesi gerçekleşecek. Şehit Kamil ilçesi Beylerbeyi Mahallesi'nde yedi bin altmış yedi metrekare yüz ölçümlü taşınmaz üzerinde inşa edilecek Adli Tıp Bölge Başkanlığımız.
Nizip'te iki bin on iki yılında adliye binasını tamamlamıştık. Ancak ilçeye adliyenin yetmediğini gördük. Bu kapsamda mevcut Nizip Adliyesi'nin yanına yirmi iki bin dört yüz yetmiş dokuz metrekare büyüklüğünde iki tane ek blok yapmayı planladık. iki bin yirmi üç yılının sonuna doğru yapım ihalesini inşallah gerçekleştireceğiz ve Nizip'e de yakışır bir adalet sarayını inşallah hep beraber kazandıracağız. Söz konusu yer Nizip Yunus Emre Mahallesi'nde dokuz bin altı yüz otuz bir metrekare bakanlığımıza tahsisli bir taşınmaz. Tabii Gaziantep'imizde bir personel eğitim merkezi yakışır. Sayın Bakanımızın döneminde yatırım programına teklif edilen, alınan ve sonrasında proje çalışmaları sürdürülen, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da önemli katkılarının olduğu personel eğitim merkezinin de takipçisiyiz. İnşallah iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar yapım ihalesi sürecini takip ediyoruz ve, e, bu bölgeye hizmet edebilecek, özellikle yargı mensuplarımızın, hakim savcılarımızın bu bölgede, e, eğitim, hizmet içi eğitim çalışmalarını gerçekleştirebileceği Gaziantep Personel Eğitim Merkezi'nin inşallah ihale sürecinde takip ediyoruz. Tabii Şehit Kamil ilçesinde inşa edilecek Güvenevler Mahallesi'nde otuz üç bin beş yüz otuz dört metrekare taşınmaz üzerinde inşa edilecek. İnsanın kendisi bu yani.
Hakikaten büyük bir tesisleşme yapıldı. Bakanımın zamanında bunu sürdürülebilirlik açısından da her şey devam ediyor Sayın Bakanım.
İnşallah sürdürmek. Evet.
Deprem çok ağırdı ama siz yanı burada şu modelde, evet, hepsi içindeler abi.
Kalyoncu, İslam Bilim,
İslam bilimi de e, Baro ve e, Diyanet ikisi beraber aynı anda aynı metne imza attı Sayın Bakanım.
Sanko Üniversitesi.
Ben bunu hanımefendiye söylediğim zaman diğer şehirlerde nasıl olacak, bunu siz Adalet Bakanımıza anlatın. Bunun önemini dedi. Hemen bir e, eğitim seferberliğiyle koyalım. Ondan sonra da bu işi bir Türkiye geneline e, hemen hızlı bir şekilde uygulayalım dedi. E,
Bu bizim için de önemli göstergelerden bir tanesi.
Hmm.
Artık erkekleri de e, dahil etmeye e, başladık.
Geliyorlar mı ya
Evet,
geliyor.
Antep'in erkekleri?
e, tabii.
Geliyor bakalım.